Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben yine Onur karşınızdayım. PES'le devam ediyoruz bu arada. PES'e eskiden Euro 2024 şeyi turnuvası gelmişti. Bu yıl da şey gelmiş. Dünya Kupası. Ve Türkiye'miz de var. Bir de kendi kadromuzla oynuyoruz. Abi şaka mı yapıyorsun bize, bir Nisan şakası falan yapma demeyin yani. Vallahi diyorum.
And did I hear you say we're made for each other?
Oğlum bir Nisan şakası ne alaka?
Breakfast in bed, the sun's up forever. You're Roma than Paris, you're pretty as you.
Aynı zamanda Iniesta
I must be dreaming, baby. How did I find you? Hey, I know you're a golden child, you're a million miles better. Hey, I'm sure I'm in love with you, and nothing feels better.
katılamazsınız.
Lately, I've been manifesting that I'm king, you're queen. Never in my wildest dreams.
Profesyonel yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Ederson'u test edeceğiz bugün. Bunu da unutmayalım.
Like it's meant to
Evet. Dünya Kupası'nda Ederson'u test ediyoruz.
We should live in Hollywood.
Oğlum Hindistan kim lan?
Talking late night snacking. I wanna sleep
Ya salla git ya.
I wanna sleep now.
Oğlum formaları bile kötü.
You're a golden child,
Inter'in şu formasından bile daha güzel değil.
I'm sure I'm in love with you, and nothing feels better.
Oğlum bu formayla oynuyor mu? Gerçi bizim bu değilmiş.
Wildest dreams.
Neyse arkadaşlar. Normal formalarımızda oynuyorum arkadaşlar. Doğru düzgün bir tane oynayalım. Abi Hindistan kim ya? Hindistan'a biz 8 falan atarız ya. Hindistan en kolayı şu anda. Şu an Arjantin'i yendiğini görürsem var ya, ben artık ne yapayım yani? Oğlum Jackson Deniz nerede? Kardeşim San Marino mu Hindistan mı diye sorarsan Hindistan derim kardeşim.
Neymar'ın top sürmesi. Uy, bomba. Bomba. Bombaları hazırlamıştı Neymar. Bombaları işlemedi ama şimdi işleyecek. Hoppa. Şöyle şekilimizi geçirdik ama işte kalkan var aga. Oğlum ben orta açmaya çalışıyorum, adam ara pası veriyor. Bu arada çok iyi olmuş lan. Kornerimizi milli gururumuz Arda Güler kullanıyor. İsmail Batista şu an zorlanabiliriz aga. Ama kolay ülke olduğu için. Ananı. Oğlum. Ya faul ver ya. Oğlum kendisini tutuyor vallahi diyorum. Ben Barcelona'ya bunu yaptım. Bu faulü. Vallahi küfür edecektim, zaten ettim. <laughs> Ama devamını getiremedim işte. Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano, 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 Cristiano. Oğlum ben çalıma giriyorum hep ya. Biraz top sürme yok mu? Şut Bellingham. Oğlum o neydi? O neydi? Yuh.
The goal scorer for Turkey after 29 minutes is number 5.
Yuh. İzleyin mi? Top bildiğin. Abi bak, top öyle bir şey gitmiş ki, öyle bir pis burun almış ki anlatamam yani. Biz kazandık direkt.
And we come to you now with a quick request for support.
Arkadaşlar ben daha önce tek gollü bir maç yaptım. O maçta da milli gururumuz Arda Güler atıyor. Oğlum hep böyle maçlar mı geçecek ya?
Switch on, switch on, 뭘 그리 놀라 넌. Wake up, wake up, 넌 놓고 있다가는 lost.
PvP mi?
Kick up, kick up, 주저앉고 저질러. Just kick it up now.
Oğlum online ya.
Just kick it up. Up, up, never go down. 오르막길을 즐기는 타입. 너무 feel top, you swim away, 멈추지 않아.
Kendi kadromla oynuyorum değil mi?
Bu akılsız şeyi çıkartmış. Ben böyle bir hataya düşmezdim. Adam resmen en saçmalığını yapıp gitmiş Ronaldo'yu çıkarmış.
Highest ranking. Escalator. So see you later on an escalator.
Evet. Aa, şey yapıyoruz.
Escalator. We
Online yapıyoruz.
escalator. Going up. Freak that. 눈높이를 낮출 일은 없지 절대 선택. 누구보다 태양을 원해. 발밑에다 두고 온 두려움 is my
Açıl susam açıl. Dur bir rakip bulsun.
멈추는 법을 몰라. 더 커지는 게임 날 탐내다간.
Açıl susam açıl. Açıl. O İspanya geldi. Afyon geldi. Afyon Karahisar'da mı yaşıyorsun? Karşıma Türk mü geldi? Bence de öyle gözüküyor.
저 위에서 널 기다려.
Aa, şu an kendi kadrosuyla oynamıyor.
조금 이따 보자고.
Ha, kadrosu kötü diye İspanyalı. Kadrosu kötü galiba. Kardeşim korkup kaçıyorsan maçı. Neyse. Kaçtın mı kardeşim? Ha? Geldim şükür. Okan Buruk oyuncu bir de utanmadan. Oğlum Okan Buruk kim lan? Of, Afyon. Değil mi? Bu ara buradan da Afyon kardeşimize selamlar. Yani bizim karşımızdakine selamlar yolluyorum. İnşallah iyi bir maç olur yani. Galiba. Aa, offside. Maçın ilk offside'ı. Maçın ilk offside'ı. Ben direkt kaleciye dönerim. O da uzaklaştırır giderdi. Morata. Franz Beckenbauer. Daniel Van Buyten. Evet. Benim galiba.
Galiba onlar. Aynen aynen. Bizim sahayı gösterince bizim zannettim ben. Hadi kardeşim kullan. Vallahi <laughs> alsana yaparım ha. Alsana. Hı. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber, çalımlıyordum ya. Tamam tamam anladım. Online'da çalımlama yok. Online'da çalımlama yok. Ama Lokman'da biraz. Aa! Ya maç 0-0 mı bitecek? Niye? Hocam ne? Hocam ne oldu? Hocam hocam. Hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Üf. Ya yine penaltı yedik ya. Olma buraya mı atacaksın? Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Ya senin ben hay derdinin ben. Neyse. Penaltıdan beleş atıyor işte. <laughs> Beleş yani. Şu an kaymasam bile Kobel kurtarabilirdi onu. İşte bilerek kaydım. Hı. Ya ikiyi de sapladı ya. İnşallah iyi bir maç olmasın. Nazar değsin inşallah buna. Amin ya. Vallahi artık Prime geliyor. Prime geliyor. Prime geliyor. Artık Prime gelsin. Aa bıraktı. Lan. Lan bana fake attı. Bana fake attı. Maradona, Maradona, Maradona. Şimdi Neymar Junior. Hadi Neymar. Hocam, hocam penaltı. Hocam penaltı. Ya abi. O zaman benden çıkması lazım. Oğlum zaten çıktığı belli ki. O kadar da belli yani. Şu an YZ'ye karşı olsaydı Arda'yı oynatırdım.
Alsana. Oğlum bak. Öyle bir kaydım ki alsana oldu. Alsana olmadı. Alsana olmadı. Ya terk etmek yok. Şu an maçın ortamı değişebilir. İlk yarı bitmediği sürece. İlk yarı bitmediği sürece. İlk yarı biterse zaten ilk yarı şu anda bir gol atamazsam bittim ben. Al. Haaland. Güzel. İlk golümüz. Onun hareketini çaldım. Onun hareketini çaldım. Ha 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 ha. Ha ha ha. Şu an onun hareketini çaldım. Valverde. Oğlum Valverde niye almadın? Anlık Valverde error 404'ümüz gelmiş aga. Fermin. Pedri. Pedri. Hocam dibimden de at yani. Yuh. Dibimden de at. Şu an bu yarı 2 gol atmam lazım benim. Yani son bir golüm kaldı artık. Oğlum kendi kendine niye çalım atıyor bu? Ha. Oğlum niye olmuyor ya?
There will be 3 minutes added time.
Hayır, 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 hayır. Bizim gol atmamız lazım. Bizim gol atmamız lazım. Yoksa şansım yok artık. Yok geçti ki. Kardeşim benim terk etme zorunluluğum var. Terk etme zorunluluğum var. Yok abi. Bu iş böyle olmayacak vallahi. Kaybedeyim, ne yapayım?
If it's love, then you know that I'm with it. I've been down with a In the rhythm. From the sea where I go, I make a living. Looking at you different. Yeah, another day, another dollar. Yeah, 'cause you my lady, I will holler. Go tell me how you We've been dealing with the realest emotions.
Arkadaşlar şu anda Lokman'la maç yapabilirdim.
Revealed, yeah. We gotta prevail.
Ya Lokman'ın yenmesine seviniyor.
Checking your mail, yeah.
Ama online'da yenilmemem.
Since a younger they
<coughs>
story of a young man trying to keep love alive in the midst of the madness. Now we have Let's get down.
Ama
I don't wanna waste your time.
abi anlatamadım.
Woke up
Lokman'ın yenmesine seviniyor.
Gotta make a move, gotta ride.
Oo, Fransa. Kaan Ayhan neredesin, seni çağırarak.
I gotta go.
Şov yap şu maçta hadi. Aslanım göreyim seni. <laughs> Biraz abarttım işleri ama rakibin kadrosuna bakalım. Bence yeni başlıyor falan.
Put you on the pedestal and highlight everything that you've been doing for the people. If you ever get, there's gonna be a sequel. Yeah, I write
Teknik direktörü kim lan?
the big, I turn the L's to wins. I felt the tides, I felt the winds from miles away. Yeah, I've been
Ve Luis Arnes Roma'nın Luis Roma'nın neden şeyi yok?
Case closed.
Evet arkadaşlar.
Yeah, let's get down. I don't wanna waste time.
Birazdan diyeceğimi çalışıyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Helson. Benim Messi.
Against France.
Ama yüzlük olmasını hiç. Oğlum ilkten de kaçamaz yani. İlkten ikinci yarının ilkinden ben de kaçayım. Şu an kaçtım mesela yani. Ya ya ya. Costa. Oğlum. Oy. William Saliba yere. Anneanne. Aa, aa, aa. Neymar, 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 Neymar. Neymar, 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 Neymar. Oğlum direkt oradan şut çekseydim ya. Kalecinin çıktığını bile fark etmiyorum. Aha.
Lan! Oğlum ne oldu lan? Oğlum bekliyor başına. Çok attı herhalde. Oğlum ben mi çıkardım ya? Oğlum ben daha şey... Lan! Daha tuşlar gelmedi. Galiba gitti. Yok. Oy! Oğlum niye kalenden çıkıyorsun lan? Neymar! Neymar! Neymar'ın dona kalması, ben de dona kaldım.
After 28 minutes, number 11, Neymar.
Neymar dona kaldı, ben de dona kaldım. Ula bu oyuna bir şeyler oluyor he. Geç bir şeyler oluyor ama tuşlar da gelmiyor.
Neymar.
Abi. Evet, tuşlar gelsin. Abim başlayacaksan başla, yoksa maçı terk ediyorsan da bay bay. Görüşürüz yani. Tamam. Kimi geliyor? Alsana. Alsa. Hocam Humus, hocam hocam hocam. Öyle bir şey yok. Hoppa. Erling Haaland. Kaleci Alisson. Oğlum şunun kalecisini bir kaymak istiyorum. A A A A A A A A. Neymar Junior everybody. Oğlum yine mi dona kaldı ya? Oğlum yine dona kaldı. Oğlum çok hatası var. Çok hatası var. Ne oldu? Terk etti değil mi ya? Neymar Şov.
Tamam. Paket açabilirim şu anda. Aa, paket açabilirim. Ama galiba. Pardon arkadaşlar. <laughs> Goril Faruk.
They make me wanna be a painter so I can paint the world a better picture. They make me
Aa, paket açabiliyorum.
I make good movies that would go to the cinema.
Bu neymiş?
I always wanted to be a part of a cinema.
Aa.
Maybe we could be a constellation. Tell the world a story about aspiration.
YZ'ye karşı maçlar oynayın.
Like a diamond in the ocean.
YZ'ye karşı maçlarda gol atın.
I found someone who brings me life, a guy divine, like a mine. I love feels right. I found someone who brings me life, a guy divine, like combine. I love feels right. It make me wanna build a
Şu an ben 4 tane maç yenersem
I was a mountain builder who gave
ben 4 tane maç yenersem ve o maçlarda da gol atarsam
crying in the night like a big old locomotive.
ben Iniesta alıyorum. 137 param oldu. Tamam.
Divine, like combine, I love it feels right. I found someone who brings me life, a guy divine, like feels right.
Benim Havertz'im var.
There were so many nights, moments of pain where I cried.
Fabio Cannavaro.
Saying my goodbyes like I wanted to run, to make myself someone to love, someone who had way too much going on.
Dur. Allah'ım inşallah. Alisson çıkar. Alisson. Alisson geldi, hoş geldi. Alisson geldi, hoş geldi, hadi. Alisson geldi, hoş geldi. Alisson geldi, hoş geldi, hadi. Ya değil ya. Orta yapmış. Ya kimse bu. Can. Halil İşko'yu biliyorsunuz mu? Bir tane Halil İşko diye bir kanal var. Onun bildiğin babası ya. Ya sat gitsin ya. Boşuna açmışım. Belki şuradan Rodrigo çıkacaktı da içimiz rahatlayacaktı. Aa, içinde Endrick de varmış. Kaleci var mıydı? Aa, Mamardashvili varmış. Kaç seviyeli?
Şu an belki de o kaleci yüzlük olabilirdi. Ve ben bu paketini açmadım. Sebo Szymanski gelmiş. Sebo gelmiş bize. Bizi satan başka. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Geri yeni videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.